İstanbul Ekonomi Araştırma Genel Müdürü Can Selçuki, Ekim ayının ilk haftasında bin beş yüz kişiyle gerçekleştirdikleri anketin sonuçlarını açıkladı. Can Selçuki, olası bir seçimde Cumhur İttifakı'nın yüzde kırk üçün altında oy alacağını belirtirken İYİ Parti'nin oylarında ciddi artış olduğunu söyledi. C H P'nin oy oranının yüzde on sekize indiğini anlatan Selçuki, C H P'den giden oy sessiz kalmalarıyla alakalı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu doğru bir stratejiyle ittifakı bir arada tutmaya ve mümkün olduğunca diyalog kanallarını geliştirerek muhalefet ittifakını genişletmek istiyor. Ancak bu politikanın kendi popülaritesine ve partisinin oy oranına bir maliyeti var. Kılıçdaroğlu resmin tamamına bakarak bu maliyete pek takılmıyor gibi gözüküyor dedi. Can Selçuki anket sonuçlarını Cumhuriyet'ten Leyla Kılıç'a açıkladı. Selçuki, bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna katılımcıların yüzde otuz beşinin A K P, yüzde on yedi nokta dördünün C H P, yüzde on üç nokta yedisinin İYİ Parti, yüzde dokuz nokta dokuzunun H D P, yüzde yedi nokta yedisinin de M H P yanıtını verdiğini söyledi. iki bin on dokuz yerel seçimlerinin ardından iktidar ve muhalefet cephesindeki seçmen davranışlarında farklılıklar oluştuğunu belirten Can Selçuki, İYİ Parti kurulduğu günden bu yana oy oranını ilk defa yüzde on üçün üzerine taşıdı. C H P ise ilk kez yüzde on sekizin altına indi. Bu durumun arkasında iki temel sebep var. İYİ Parti oy artışını öncelikli olarak A K P seçmeninden ve ikincil olarak da C H P seçmeninden sağlamış gözüküyor. İYİ Parti'nin iktidar bloğu tarafından yerli ve milli olarak tanımlanmasının ardından Cumhur İttifakı seçmeni İYİ Parti'yi bir muhalefet partisi olarak değerlendirmiyor. Mevcut partisinden memnun olmayanların fikirlerinin İYİ Parti lehine değişmesinin önünde engel bulunmuyor dedi.